Ergün Diler darbeyi önledi. Katar konusunu herkes gibi ben de yakından takip ediyorum. Ama konunun özüyle ilgili pas geçilen önemli detaylar var. Hem de çok önemli. Dünyayı bir bütün olarak görmediğimiz zaman bunları anlama şansınız yok. Birbirine çok uzakmış gibi görünen çok önemli güçler aslında bir kampın oyuncularıdır. Bizler her şeye içeriden bakmayı tercih ettiğimiz için pek çok unsuru atlarız, ıskalarız. Gelin adım adım gidelim. Ne olduğunu, olacağını ve yapılmak isteneni anlamaya çalışalım. Son haftalara baktığınız zaman terörle tanışan ve canı yanan kim? Elbette İngiltere. İngilizler öyle sıradan küçük bir devlet değildir. Aklı bayrak yapan ve güneşin batmadığı bir imparatorluktur. Bu da öyle kolay kolay elde edilecek bir başarı değildir. Dünya üzerinde ne kadar akım varsa bakın çoğu İngilizlerin eseridir. Siyasette de böyledir. Özellikle Orta Doğu İngiliz aklı olmadan çözülmez. Buna itirazı olan devletler de en az bunlar kadar güçlü olmalı. Akıllı olmalı ki bombalar patlatabilsin. Bu da Amerika'dır. Bu nedenle peş peşe bombalar patladı Londra'da, Manchester'da. Kabil'de bombalar ölüm kusarken biz de helikopter kazası yaşadık. Çin'den başlayıp İngiltere'de son bulacak olan, hatta yer alan ülkelerin canı yandı. İran dahil. Şimdi sıra Katar'da ve çok daha kapsamlı bir planla saldırılıyor. Operasyonların merkezi Pentagon. Bunu artık bilmeyen yoktur sanırım. Günlerdir yazıyoruz. Şimdi konuyu biraz daha açalım. Beyaz Saray'a yakın yerlerde ne konuşulduğunu aktaralım ki olayın önemi daha net ortaya çıksın. Trump Orta Doğu gezisine çıktıktan sonra operasyonlar peş peşe geldi mi? Evet geldi. Demek ki İsrail ve Suudi Arabistan'la başlayan gezinin kodları arasında Katar en önemli yeri tutuyormuş. Trump bunu saklamadı. Zaten saklamayacak biri olduğu için getirildi. Bakın Trump en ciddi konuları bile muhatabının yüzüne açık açık söylüyor. Siyaset yapmıyor. Amerika derin devleti onu imparator olarak getirdi. Tavrı ve edasıyla en uygun figür oydu. Kalırsa en büyük Amerikan başkanı olacak. Neyse, Trump Katar'a ambargoyu başlattıktan sonra, kuşatma emrini verdikten sonra Katar emiri El Tani'ye seslendi. Buraya gel, konuşup bu işi bitirelim. Kimse bir şey anlamadı. Hem ambargoyu başlatıyor hem de davet ediyordu. Ben emirin gitmeyeceğini biliyordum. Gitmedi de. Hayatının en doğru hamlesini yaptı. Emir Amerika başkanına hayır diyerek çok önemli bir adım attı. Açalım biraz daha. Çünkü operasyon tam da burada başlayacaktı. Katar emiri Tani bu teklifi barışçı bulup gitseydi, Katar'a tepki gösteren ülkelerin temsilcileri de orada olacaktı. Amerika'da sözde arayı bulacaktı ama oyun başkaydı. Katar emiri Doha'dan Amerika'ya gitmek için havalandığında bölgede Katar'a karşı olan ülkeler uçuş rotasına itiraz etmeyecekti. Buyur git diyeceklerdi. Emir de her şeyin yoluna gittiğini düşünecekti. Ortak bir nokta bulunmak isteniyor diye aklından geçirecekti. Sadece Suudlar değil, mesela Bahreyn'de olumlu havayı pompalayacak, emiri umutlandıracaktı.
Ancak Emir'in uçağı Washington'a indiği an operasyonda ikinci perde için start verilecekti. Yeni oyuncular sahne alacaktı. Uçuş izni konusunda sorun çıkarmayan ülkeler Emir'i Washington'da görür görmez ellerine verilen delillerle anında Interpol'e başvuracaktı. Bu teröristin orada ne işi var diyerek tutuklanmasını isteyeceklerdi. Zaten başvuru için gerekli dokümanlar Amerika tarafından kendilerine verilmişti. Sunulan belgelerin sağlamlığı, doğruluğu gözetilmeden Interpol ışık hızıyla hareket edecek ve kırmızı bülten çıkaracaktı. Arap Ligi dışarıdan gelen belgelerle Katar emirini indirecekti. Darbeye ortak olacaktı. Zaten Pentagon bunu istiyor ve planlıyordu. Sadece bölgedeki oyuncuların katılması gerekiyordu. Orada da bir sorun görünmüyordu. Herkes rolüne kendini kaptırmıştı. Eğer Katar emiri Washington'a gitse ve kırmızı bültenden sonra gözaltına alınsa, üçüncü perde sahneye konacaktı. İsmini şimdilik söylemeye gerek yok ama aileden Amerika'ya çok yakın bir isim emir gözaltındayken idareyi ele alacaktı. Emir için iki ay gözaltı süresi öngörüldü. İki ay içinde Katar tamamen Amerika'ya bağlı bir vilayet haline gelecekti. Suudların, Bahreyn'in, Mısır'ın yardımıyla. Ailenin önemli bir üyesi olan isim yeni emir olarak işbaşı yaptıktan sonra Tani salıverilecekti. Ancak Tani'nin gideceği bir ülkesi olmayacaktı. Katar'a sokulmayacaktı. Asla girişine izin verilmeyecekti. Muhtemelen Katar emiri yine Türkiye'nin korumasında olarak İstanbul'da yaşayacaktı. Yaşamak zorunda bırakılacaktı. Ama Katar emiri bunları görmüş olacak ki gitmedi ve plan suya düştü. Ya da bilmiyordu, hislerine kulak verip gitmedi. Bilemem ama gitmediği için ayakta şu an. Tabii Pentagon'un bu işten vazgeçtiğini düşünmek zor. Devam edeceklerdi. Şimdi ikinci planı devreye sokmak için geleceklerdi. Kırmızı bülten hala bir seçenek. Emir geri adım atmazsa ki atmayacak, tansiyon tırmanacak. Pentagon şimdi emiri kuşatmak için içeride sıkıntı meydana getirmeye uğraşacak. Bunun için de harıl harıl çalışıyorlar. Emir'in ayakta kalmasının tek yolu var, İngiltere ile Türkiye'nin yardıma koşması. Ankara gerekeni acilen yaptı. Asker, silah ve uçak yollayacağını açıkladı. Ama bu yeterli değil çünkü işin içine İngilizlerin girmesi şart. Onlar olmazsa biz de açık hedef haline geliriz ve desteğimizi anlatmakta sıkıntı yaşarız. Arapların bile karşıda olduğu bir operasyonu bertaraf etmek için Londra şart. Tamam. Burada ne devreye girdi? İngiltere'deki seçimler. Ne yaptı Amerikalılar? Bombalarla, bomba ihbarlarıyla İngilizlerin güvenini sarstı. Başbakan Theresa May birinci parti olarak çıksa da tek başına her kararı vermek için yeterli sayıyı bulamadı. Bunun nedeni bombalardı, saldırılardı, baskınlardı. Hatırlayın, British Airways uçak kaldıramadı. Siber saldırıyla N S A İngiltere'yi felç etti. Bunlar seçmenin kararını etkiledi ve İşçi Partisi daha önce de yazdığım gibi yükselecekti, yükseldi. Yani kraliçeye ve Rothschild'lere düşman olan parti tırmandı.
Seçimin yıldızı İşçi Partisi ve lideri Jeremy Corbyn oldu. Yani Katar'a gitmek için parlamentonun tam destek olması gerekiyordu. Amerika bunun da hesap edip öncesinde seçimlerin trafiğini değiştirecek hamleler yapıyordu. İngiliz seçmene güvende olmadığı duygusu veriyor, siyasi tabloyu değiştiriyordu. Bir yere kadar da bunu başardılar. Şimdi Katar yardım beklemekte. Türkiye hemen kararını verdi. İngiltere ise beklemede. Muhtemelen vereceklerdir ama hız sorunu yaşıyorlar. Bu da çok önemli. Saatler içinde her şeyin değişeceği bir iklimdeyiz. Gerçek olan Pentagon, İngiltere'yi ince hesaplanmış operasyonla durdurdu. İngiltere, Katar'ın önemli miktarda parasını yönetmektedir. Bu nedenle önümüzdeki bir iki ay çok ama çok önemlidir. Katar alınırsa her şey allak bullak olur. Alınmazsa Amerika büyük mevzi kaybeder. Katar kontrol edilirse yakan top Türkiye'ye gelecektir. Önümüzdeki döneme İngiltere, Katar ve Türkiye'nin performansı damga vuracaktır. Katar'ın Washington'ın yörüngesine girmesi İngilizleri Orta Doğu'dan gelmemek üzere göndermek demektir. Buna izin verirler mi? Sanmam. Amerika vazgeçer mi? Sanmam. Kavga bu. Daha da büyüyecek. Not, takip edenler bilir. İçeriği fazla yazmak istemiyorum. Özellikle insanların tutuklanıp götürüldüğü, iddiaların havada uçuştuğu dönemleri pek sağlıklı bulmuyorum. Taşların yerine oturması zaman alıyor. Ancak yine de izaha muhtaç konular peş peşe geliyor. Alınanlara ve salınanlara bakın. Herkes bunları konuşuyor. Kimse alınsın ya da salınsın demem. Benim görev tanımımda bu yok. Kimsenin mutsuzluğu bizi mutlu etmez ama her adımın iyi ya da kötü faturasının AK Parti'ye, daha doğrusu Erdoğan'a çıkarıldığı ortamda birileri bir şey yapıyor gibi geliyor. Dikkat etmekte büyük fayda var, benden söylemesi. Ergün Diler, Takvim.